Herkese merhaba arkadaşlar. Son dönemde trafikte geçirdiğimiz vakit gitgide artıyor. Bazen olayların içerisinde biz oluyoruz. Bazen olaylara şahit oluyoruz. Bu olayları kayıt altına almamız da gerekebiliyor. Ben de yetmiş mai'ın A sekiz yüz S E modelini kullanan birisi olarak kameranın faydalarını çokça yaşadım arkadaşlar. Ve daha önce başımdan bir olay da geçti. Kamera sayesinde de bunu ispatlayabildim. yetmiş mai nasıl bir marka? Bundan bahsedeceğim. Kurulumunu yapacağız ve detaylı görüntülerini size aktaracağım. Türkiye garantisiyle beraber geliyor. Supmit tarafından Türkiye garantili. Eski modellerine de yine güncellemeye devam ediyor. Mesela bendeki kamera modeli A sekiz yüz S olduğunu söylemiştim. Bununla ilgili de yeni bir güncelleme geldi. Müşteri geri dönüşlerine dikkate alarak yeni bir güncelleme de yayınladılar. A sekiz yüz S E gibi daha eski bir versiyonlar elinizde varsa yetmiş mai'ın uygulaması üzerinden bu güncellemelere de yapabilirsiniz. yetmiş mai A sekiz yüz on S'nin şöyle detaylarından biraz bahsetmek lazım arkadaşlar. Birkaç gündür bu kamerayı kullanıyorum. Şöyle kullanım detayları, görüntüler, gece görüşü, gündüz görüşü, arka, ön, bütün görüntülerinden size bahsedeceğim ve detaylarını biraz anlatayım. yetmiş mai nasıl bir markadır? Önce biraz ondan bahsetmek lazım. Yüzden fazla ülkede satış yapıyorlar. Birçok ülkede de pazar payı olarak da birinci sıradalar arkadaşlar. Ülkemizde de zaten garantili olarak satılıyor. Toplamda da iki milyondan fazla araç kamerası satan bir firma arkadaşlar. Premium segment kameralarda olan bir sensör, Sony Starvis sensör bu kamerada kullanılıyor. Düşük ışık görüntüleme performansı geniş diyafram açıklığıyla beraber daha yüksek oluyor. Dinamik aralık performansı var. H D R ve V D R, yani karşıdan gelen ışık ve tünel gibi yüksek ışık farkına sahip ortamlarda detayları koruyabilme yeteneğine sahip. Gerçek çözünürlük var. Herhangi bir yazılımla, işte yapay zekayla değil, tamamen gerçek şekilde bu çözünürlüğü sağlayabiliyor. Herhangi bir destek almadan. Güvenlik koruması var. Geniş açılı bir çekim yapabiliyor. Park gözetleme sistemini olarak kullanabiliyorsunuz. Acil durum video kaydı yapabiliyor. E, akıllı tanıma özelliği var. Bu işte hassas çarpışma algılama, hareket algılama gibi yapay zeka algoritmalarını da yine kullanabiliyor arkadaşlar. Aşırı sıcaklıklarda bile normal şekilde çalışabilen süper kapasitörlü bir batarya kullanıyor. Mobil uygulama bağlantısı var. Bağlantı kararlılığı, temel değerlendirme kriterleri, video izlenmesi ve indirilmesi zahmet olmakta. Sesli kontrol sistemi var. I M X'in altı yüz yetmiş sekiz görüntü sensörüyle beraber geliyor. Bir önceki nesil A sekiz yüz S ile A sekiz yüz on S'nin arasında ne gibi farklar var? Onlardan biraz bahsedeyim. Aynı chipsetine sahip F H seksen üç otuz üç chipsetleri aynı. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p yine dört K çözünürlükle beraber geliyor arkadaşlar. Lens diyafram açıklığında değişiklik var. Zorlu ışık koşullarına uyum sağlayan gerçek dört K çözünürlükle beraber geliyor.
Tescilli MaiColor Vivid Plus Solution donatılan A sekiz yüz on S ışık ve renk değişimlerine uyum sağlayarak arkadan aydınlatmalı sürüşlerde, tünel geçişlerinde veya sert hava koşullarında bile net detaylar sunar. Gelişmiş plaka okuma algoritması var. Plakalar gibi kritik detayları öncelik vererek netliği o bölgelerde arttıran kamera sensör sistemi var arkadaşlar. A sekiz yüz on S versiyonuyla yetmiş mai gece görüşü sistemini tamamen yeniledi. Sony'nin Starvis iki ve yetmiş mai Night Owl Vision teknolojisi sayesinde gece çekim performansı daha da iyileştirilmiş hale geldi. Parlamayı kontrol altına alarak düşük ışık koşullarında sürüş sırasında net ve dengeli görüntüler sağlar. Zifiri karanlık bir ortamda araç park edildiğinde bile A sekiz yüz on S yetmiş mai'nin Lumivision teknolojisiyle bu zorluğun üstesinden gelebiliyor. Bu teknoloji profesyonel film kameralarında kullanılan tekniklerden yararlanarak pozlama süresini önemli ölçüde uzatıyor ve I S O değerini arttırıyor. Böylelikle gündüz çekimiymiş gibi görüntüyü çok daha net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Daha kaliteli bir hale getiriyor. Acil durum kaydı yapabiliyor. Bunun seviyesini siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Herhangi bir tümsekten atlarken bile acil durum kaydı devreye girecek kadar hassasiyetini ayarlayabiliyorsunuz. Herhangi bir çarpışma anında, çarpışma algılanmadan önceki üç dakikaya kadar görüntüyü geriye dönük olarak kaydedebiliyor ve çarpışmadan sonraki anı da kaydediyor arkadaşlar. Bunu farklı bir dosya olarak sistemine kaydediyor ve silinmesine, üzerine herhangi bir kaydın yapılmasını engelliyor ve ayrı bir dosyada bunu tutabiliyor. beş seviye hassasiyetli bir G sensör ile donatılmış. Bunu siz kendi isteğinize göre de farklı farklı ayarlayabiliyorsunuz. Süper kapasitör bir batarya ile geliyor. Yüksek sıcaklıklarda veya çok düşük sıcaklıklarda uzun ömürlü olarak kullanılmasını sağlayabiliyor. Wi-Fi altı desteğiyle beraber geliyor. Telefonunuza Wi-Fi üzerinden bağlayabiliyorsunuz ve buradan veri aktarımını yapabiliyorsunuz. iki yüz megabaytlık bir videoyu cihazdan telefonunuza saniyeler içerisinde indirebiliyorsunuz. Sesli kontrol özelliği var. Dahili G P S ve A D A S sistemlerini kullanabiliyorsunuz. beş yüz on iki gigabayta kadar hafıza kartını destekliyor arkadaşlar. Günde iki saat sürüş ile on iki gün boyunca takribi olarak bu beş yüz on iki gigabaytlık hafıza kartına veri, görüntü kayıt yapabiliyorsunuz. O B D hardware kiti ile beraber herhangi bir kablo delme gibi bir şey yapmadan arkadaşlar O B D bağlantısından enerji alabiliyorsunuz. Park esnasında kamerayı kullanabiliyorsunuz. Diğer kameram A sekiz yüz S E modeli. Şu an güncellemesi var arkadaşlar. Direkt yükle dediğinizde zaten buradan bağlanacak. Yazılım güncellemesini buradan yapabiliyorsunuz. Şu an koordinatları alt taraftan görüyoruz. Hızımızı görüyoruz. Bakın saat, tarih bilgileri burada. Yani üst tarafta da tarih bilgileri var.
Yükseltimizi buradan görüyoruz. yüz elli üç metredeymişim. Bayağı bir rampa çıkmıştım arkadaşlar. Şöyle altimetre yani yükseklik bilgisini de buradan veriyor. Bunun için bu R S modunu aktif etmeniz gerekiyor. Normal görüntüde bu görünmüyor. R S modunu aktif ederek bu şekilde de kayıt edebiliyorsunuz. G-force olarak da G kuvvetini de buradan görebiliyorsunuz. Detayları güzel. Hem hızınız burada görünüyor hem de alt tarafta görünüyor. Gerçek dört K çözünürlükte bir video kaydı yapıyor. Şimdi kutu açılışına geçelim. Daha sonrasında kurulumu yapalım. Hadi başlayalım. Bu çekimleri stüdyoda mı yapmamı isterdiniz yoksa böyle aracın içerisinde daha mı iyi oluyor arkadaşlar? Şöyle kenara atalım çöplerimizi, bunları toplayıp atarız. Şöyle kutuyu açalım. Bu elektrostatik cam bantı arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kameranın da buradan açısını ayarlayabiliyoruz. Yukarı aşağı şekilde bunu da ayarlayabilirsiniz. Fiziksel tuşlar var. Ekran dokunmatik değil. Şu alttaki tuşlardan menüyü ayarlayabiliyorsunuz. Yan tarafta da açma kapatma tuşuyla beraber geliyor. Arka kamerası büyük bir lensle beraber geliyor. Bunun da yapışkan yeri burada. Enerji almak için de bir çakmaklık da burada mevcut durumda. Burada fiziksel tuşların olduğunu söyledim. Şuradaki tuşa basarak hemen Türkçeyi bulalım. İlk kurulumunu yaptık arkadaşlar. Kablolar nasıl yapılacak? Bakın kabloyu hemen şu üst taraftan geçirdim. Döşemeyle camın arasından boşluk var zaten. Buradan geldik. A sütunun içerisinden arkadaşlar buradan içeriye doğru ve şuradaki contanın arasına doğru yerleştireceğim. Şuradaki parça zaten çok rahat bu işi yapmanızı sağlıyor. Şöyle içeri doğru bastırdığında, hatta elinizle bile bunu yapabilirsiniz. Şöyle bastırdığınızda buraya geçiyor. Aşağıya doğru çevirdiğim anda zaten bakın burası tamamen kapandı. Eski haline geldi. Yavaş yavaş ben bunun içine atayım burayı. Şöyle şu plastikten devam edeyim bu arada. İki elinizde kullanırsanız çok daha rahat bir şekilde yapacaksınız. Bunlar basit şeyler arkadaşlar. Biraz el yatkınlığı oldu mu? Yani ufak tefek rahatlıkla yapabilirsiniz. Herhangi bir ustaya da ihtiyacınız yok arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Basit bir şekilde gidiyor. Bakın herhangi bir şey var mı? Şu an eskisinden herhangi bir farklılık yok. Kablo da burada neredeyse görünmüyor. Tamamen kayboldu. Ön kameranın kurulumunu tamamladım. Kabloyu hemen buradan alıp A sütunundan aşağı getirip ve ben şuradaki çakmaklığa bağladım. Siz isterseniz O B D kitine bağlayabilirsiniz veya arkada başka bir yerde çakmaklığınız varsa oraya bağlayabilirsiniz ya da aküden direkt enerjide alabilirsiniz arkadaşlar. Farklı şekilde bağlantıyı yapabilirsiniz. Şimdi geçelim arka tarafın bağlantısına. Bir de onu göstereyim size. Arkadaşlar ön kamera gibi arka tarafı da bağladım. Şunların detaylarını biraz daha küçültürüz. Şöyle ilk etapta yaptım. Kabloyu buradan geçirdim. Yine üst taraftan devam ettim. A sütunun üstünden bakın buradaki fitilden devam ettim ve buraya kadar geldim. Sonra şuradaki ayrımdan plastikle tavan kaplamasının arasından arka tarafa doğru devam edeceğim. Ve orada da gördüğünüz gibi yine plastikle tavan arasında bir ayrım var. Oradan da arka cama devam etmiş olacağız.
Tüm bağlantıyı size bir göstereyim son kez. Bakın işi bitirdik. Şu parça da bayağı bir işime yaradı. Tam merkeze getirdik burayı. Kabloyu hemen döşemenin içerisinden bakın buradan geçirdik. Devam ettik. Hemen şu kaplamaların arasından direkt ön tarafa doğru gittik arkadaşlar. Bak kamerada orada görünüyor. Enerji verdiğimiz anda kayda başlayabiliriz. yetmiş mai A sekiz yüz on S modelin detaylarından size bahsettim. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Satın alma isteğiniz varsa da alt tarafa linkleri bırakacağım arkadaşlar. İndirimli şekilde oradan da satın alabilirsiniz. Video başında bahsettiğim gibi A sekiz yüz S E modelinin de bir güncellemesi yayınlanmış durumda. Bir önceki versiyona da sahipseniz telefonunuzdaki uygulama üzerinden de bu güncellemeyi yapabilirsiniz. Videonun artık sonuna geldik. Tabii ki sizden isteğimiz de videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.